Master. Toplamak, toplanmak. Master. The general mustered his troops. The general mustered his troops. General birliklerini topladı. Mutilate. Sakatlamak, bozmak, kesip parçalamak. Mutilate. His arm was mutilated in the accident. His arm was mutilated in the accident. Kazada kolu sakatlandı. The child mutilated the book with his scissors. The child mutilated the book with his scissors. Çocuk kitabı makasla parçaladı. Mutiny. Ayaklanmak, isyan etmek. Mutiny. The troops mutinied against their officers. The troops mutinied against their officers. Askerler subaylarına karşı isyan ettiler mutter. Homurdanmak, söylenmek. Mutter. There has to be another way, he muttered. There has to be another way, he muttered. Başka bir yol olmalı, diye homurdandı. Muzzle. Susturmak, sesini kesmek, ağzını bağlamak, ağızlık takmak, hayvanlar için. Muzzle. The new secrecy AC will muzzle the media and the opposition. The new secrecy AC will muzzle the media and the opposition. Yeni gizlilik yasası medyayı ve muhalefeti susturacak. Dangerous dogs should be muzzled. Dangerous dogs should be muzzled. Tehlikeli köpeklere ağızlık yazık takılmalıdır. Mystify. Şaşırtmak, hayret ettirmek. Mystify. I was mystified by her decision. I was mystified by her decision. Onun bu kararı beni şaşırttı. Nab. Yakalamak, kapmak. Nab. Someone nabbed my apple when I wasn't looking. Someone nabbed my apple when I wasn't looking. Ben bakmıyorken biri elmamı kaptı. Nag. Dırdır etmek, başının etini yemek. Nag. If you stop nagging at me, I might actually do it. If you stop nagging at me, I might actually do it. Eğer bana dırdır etmeyi bırakırsan, bu bunu gerçekten yapabilirim. Nail. Çivilemek, çivi çakmak. Nail. A notice had been nailed up on the wall. A notice had been nailed up on the wall. Duvara bir duyuru çivilenmişti. Name. Ad koymak, isim vermek. Name. They decided to name their first child Tom. They decided to name their first child Tom. İlk çocuklarına Tom adını koymaya karar verdiler.